Herkese merhaba. Ateş YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Ford Custom aracına yan basamak ürünlerimizi uygulayacağız. Ürünlerimizi tüm dünyaya kargo yapmaktayız. Videonun açıklama bölümünde bulunan iletişim bilgilerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Ford Custom serisi otomobile yan basamak uygulaması yapıldı. Kuku içerisinden iki adet ana gövde ve araca montaj için özel aparatları bulunmaktadır. Aparatlar paslanmaya karşı özel kaplama yapılmıştır. 4 mm kalınlığında sac malzemeden üretilmiştir. Ürünün profil üst bölümünde kron detaylar bulunmaktadır. Fakat diğer model yan basamaklarımızı da firmamıza sipariş verebilirsiniz. Yan basamakların kenar köşeleri metal kaynaklıdır. Yan basamakların araca özel bağlantıları ile montaj yapılmaktadır. Videoda gördüğünüz gibi araca hiçbir şekilde kesme ve delme işlemleri yapmamaktayız. Basamakların 150 kilograma kadar taşıma kapasitesi bulunmaktadır. Ateş firmamızda aracınıza özel birçok aksesuar ve ekipman bulunmaktadır. Şimdiden bizi tercih eden müşterilerimize teşekkür ederiz. Tüm çalışmalarımızı incelemek için www.atesmotors.com global web adresimizden ülke seçerek çalışmaları inceleyebilirsiniz.